Herkese selamlar arkadaşlar. Bonus ikinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir para kasma taktiği vereceğim. Bunun için iki kişi olmanız lazım ama iki kişi olmasanız da yani çok da bir fark yok ama iki kişiyle çok rahat yapılabiliyor. Bir önceki videoda zaten sizlere okçu farmını göstermiştim. Öncelikle sizlere bundan bahsedeceğim. Sonra rüya setimizi yapacağız. Videoya geçmeden sizlerden ufak bir ricam var. Arkadaşlar büyük bir kitle izliyor. Teşekkür ediyorum sizlere ama kanala abone olup videoları beğenip yorumlarınızı da belirtirseniz beni ayrıca mutlu etmiş olursunuz. Elimden geldiği kadarıyla zaten sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Çekiliş yapmaya çalışıyorum. Yani size faydalı içerikler. Bana destek olursanız gayet güzel olur. Laf uzatmadan şimdi taktiğimize geçelim. Dostlar gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane metinin etrafındayım. Bu metinler hemen hemen aynı yerlere atıyor. Yani şu metin en fazla şuraya veya şuraya atıyor. Yani o da pek sıkıntı olmuyor. Şimdi sizlere taktiği anlatıyorum. Şimdi öncelikle bir arkadaşınız olmalı yanınızda. Bir grup kurmanız lazım onunla. Bir önceki videoda zaten sizlere okçu farmını göstermiştim. Onun inceliklerini göstereceğim şimdi. Öncelikle uygulama ayarlarına giriyoruz. Burada peti, bineği, dükkan, ağaçlar her şeyi gizleyin. Sonra oyun ayarlarından isimler kısmını sınırlı yapıyoruz ve hiçbir şeyin ismini görmüyoruz. Şu an gördüğünüz gibi her şey kapalı. Hatta şöyle ortaya geçelim. Burası gayet güzel bir daire içinde. Diğer bir taktiğimiz ise şu. Space tuşuna bastığımız anda sadece metinlerin üstüne gidiyoruz gördüğünüz gibi. Yani tıklamamıza bile gerek yok. Space'e bas veya üstüne bir şey de koyabilirsin. Arkana yaslanıp sadece mouse'la tıklayabilirsin. Ama en önemli şey burada yanınızda bir tane arkadaşınızın olması. Diğer türlü zor oluyor. Çünkü yani sürekli gidip topluyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Ben bir dakikada iki dakikada bir topluyorum. Yani şöyle gördüğünüz gibi her yer şey. Otomatik toplamamızı da açalım. Mesela topluyorsunuz ama yanınızda bir arkadaşınız olduğu zaman siz kesiyorsunuz, o topluyor. Yani artık nasıl bir hesap yaparsınız? Mesela benim yanımda abim var. Hani toplayan kişi abim, başkası değil. Serice şöyle space'e basın, metinlerin üstüne gidin. Şunu da belirteyim, yani metinlere tek atmadığınız zaman çok bir anlamı kalmıyor bu taktiğin. Yine rahat farmlıyorsunuz ama yani tek atmak daha faydalı. Hasarınıza göre farm yapmanız çok daha iyi olacaktır. Arkadaşlar şöyle kestiğim metin sayısı otuz dört bin beş yüz yetmiş beş. Burayı otuz dört bin altı yüz say. on beş geçe başlayacağım. Bakalım on dakikada yirmi beş geçe geri videoyu açacağım. Bakalım on dakikada kaç tane sandık kasacağım ve içinden çıkan malzemeler ne şekilde. Yani buna göre bir hesap yapacağız kafamızda. Hemen ben on beş geçe başlıyorum, yirmi beş geçe bitiriyorum. Dostlarım şu an dakika yirmi beş, gördüğünüz gibi otuz dört bin dört yüz otuz beş oldu. Ezan okunuyor beyler. Ezandan sonra hemen videoya devam edeceğim. Sadece dakikayı ve kastığım sayıyı göstermek için açtım videoyu. Dostlarım az önce gösterdiğim gibi otuz dört bin altı yüzü zaten başlarken. Şu anda otuz beş bin dört yüz diyelim buna da. Yani on dakikada yedi yüz sandık. Yani çarda birkaç yerde takıldı, birkaç da aksaklık oldu. Yani burası bin olur aslında ama ben yedi yüz üzerinden değerlendireceğim. on dakikada yedi yüz tane kasıyorsak saatte dört bin iki yüz sandık demek bu. dört bin iki yüz sandıkta da biraz kabaca bir hesap yapmak gerekirse, yani sadece dönüşüm yükseltme sandıkları bin tanesi elli won, altmış won o civarlarda. Yani bundan on yedi bin tane çıkıyor. Saatte on yedi bin tane kasıyorsunuz. on yedi bin tanesi de yedi yüz elli won yapıyor. Sadece bundan Bir saatte yedi yüz elli won kasıyorsunuz zaten. Bunun dışındakileri hiç hesaba katmıyorum. İşte elli beş Games coinleri vesaire, bunlar ince kumaş, gül, bunların hepsi para eden şeyler. Onları hiç hesaba katmıyorum. Yani ağzı düz bin won kasılıyor saatte. Daha fazlası mutlaka var. Hani hiçbir şekilde azı yok ama fazlası kesinlikle var. Ama ben hepsini tek tek hesaplamak yerine ne bir saatte bin won kasıyorum diyorum. Türlü fazlası çıkacak. Yani bunun içinden yan kuponu falan da çıkıyor. İşte geride kaldım, farm yapmakta zorlanıyorum, para kasmakta zorlanıyorum diyen arkadaşlar mutlaka bunu uygulasın. Lafı daha fazla uzatmadan şu rüya setimizi bir ayarlayalım, bitirmeye başlayalım. Çünkü yarın güncelleme gelecek ve yarınki güncellemeyi kendimize hazır edelim. Dostlarım ben gittim rüya itemlerini full dönüştürdüm. Şu an sadece bunları dönüştüreceğim. Kemer, bilezik, kolye ve küpe kalacak. Nedeni de şu. Bunun cevherlerini perma ekleyeceğim ruh kristali olarak. Cennet gözü bilezik de aynı şekilde, abonoz da aynı şekil. Kemere de şu an malzemem yok. Var aslında ama beş yüze çok yakın ama sadece dönüştürürüz. Ondan sonra da mitril falan istiyor. Şöyle ben bunları hızlı bir şekilde artı basmaya başlıyorum. Kalkanımız artı sekiz oldu. Artı dokuza beraber basalım. Yandı. Yine yandı. Bu art dokuzda yanıyor ama malzemesi bol olduğu için pek sıkıntı değil. Sıkıntı olan şey yangımız bitiyor. Tek sıkıntı o. Hemen onu ayarlayıp geliyorum. Dostlarım otuz beş T gibi bir rakamı topladım. Kalkanımı basarak devam ediyorum. Kalkanım art dokuz oldu. Bunu şöyle bir alta alalım. Sırada ayakkabımız var. Ayakkabımızı da şöyle art dokuza tek de bastık. Güzel. Sırada zırhımız var. Zırhımızı da hızlı bir şekilde art dokuza basalım. Ve son olarak zırhımızı da şöyle art dokuza basıyorum. Ve art dokuzda oldu. Gördüğünüz gibi kalkanımız, ayakkabımız ve zırhımızı hazırladık. Kalkanı bir üste daha atabiliyoruz. Onu da şöyle bir üste atalım. Malzeme olarak yine sıkıntı olmadığı için bunu da direkt art dokuza basıyorum. Gördüğünüz gibi kalkanım da art dokuz oldu ve kabus kalkanı olarak art dokuz oldu. Bu bayağı damage'imizi arttıracak çünkü oranları iki yüz veriyor. Yeni bastığım itemleri de üstüme taktım. Şu kalkan ve ayakkabımızı da silelim. Arkadaşlar şu yayı ben kuşağıma emdireceğim. Önce gidip şu an elimizde bayağı bir zaten ince kumaşımız var. Yaklaşık yüz yirmi beş bin tane falan. Ben bunları kişiye özel yapıp videoyu açacağım. Dostlarım kuşakların hepsini üste attım. sekiz adet kişiye özel kuşağımız oldu. İki yandı. Çok ümitli değilim zaten geçmiyor. İkincisi de yandı. Üçüncüsü geçti. Kaç geldi? yirmi iki oldu. Güzel. on yedi idi başlangıçta. Atmaya devam ediyorum. Ya, yani o da yanmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi yani sekiz tane kuşaktan bir tane geçti ve beş emiş arttı. Sağlık olsun. Şimdi ben buna yayımızı emdireyim. Umarım bunun emişi arttıkça bunun da verdiği özellikler artıyordur. Nasıl bayağı sıkıntı. yüz emiş yaparsak iki tane rüya yayı takmış gibi oluyoruz. Yani bir rüya yayının tüm özelliklerini veriyor. Gördüğünüz gibi özellikleri de gayet iyi şu anlık. Bunun emişini zaten sürekli arttıracağız. Basalım şöyle. Hayırlı olsun. Dostlarım şu an saat dört buçuk. Çok fazla sesli konuşamıyorum o yüzden dolayı videoyu bitirmedim. Bayramın ilk günü olduğu için çok uzatamadım videoyu. Ama şimdi gece uyandım, biraz farm yaptım. Video çok kısa olmasın diye sizlere birkaç bir şey daha yapacağım videoda. Umarım beğenirsiniz. Devam edelim videomuza. Rüya kemerini yaptım bu arada. Şu an artı dört olarak kaldı.
Ben bunu artı beşi şöyle basmak istiyorum. Yandı. Geçti, güzel. Şöyle artı altıya tekte geçer misin? Yandı. Bir daha bastım. Malzememiz bitti. Elimde on beş bin tane dönüşüm yükseltme sandığı var. Onları hızlı bir şekilde açıyorum. Hepsini açtım. Elimde bir miktar daha artı basma çıktı. Umarım bunun artı dokuz basarız. Çünkü kemerin çok damage arttırdığını gördüm, biliyorum. Şöyle artı altıya bir basalım. Geçti, güzel. Buradan sonra şöyle artı yediye bir tane basacağım. Umarım tekte geçiririm. Yandı. Geçti, güzel. Şimdi iki basım hakkımız yok ama pazardan çekebiliriz. Tekte sekiz olur musun? Bastım, geçti. on altı adet gri boyamız eksik. Hemen bir pazardan onu alayım. Boyayı bir miktar daha aldım. Umarım tekte geçer, geçmezse basmayacağım çünkü çok pahalı. Bunu kendim kasacağım daha sonra. Bastım, yandı. Maalesef şansını kaybetti. Şu an bu böyle kalacak. Ama gördüğünüz gibi artı sekiz ile artı dokuz arasında yüzer oran fark var. O yüzden şu an bir şansımı zorlamak istedim açıkçası. Bir gideyim bakayım, bir beş dakikalık ben bir ara vereyim videoya. Bakalım bir şeyler yapabilirsem hemen videoya açacağım. Dostlarım şöyle bir basımlık daha malzeme aldım. Umarım bu sefer geçer, artık uğraştırmaz bizi. Bastım, yine yandı. İnat ettim, bunu artı dokuza basacağım. Dostlarım bir basımlık malzeme topladım yine. Yine basıyorum artımızı. Bastım, yine yandı. Yani bu kadar uğraştıran bir şey yok ya. Gerçekten çok uğraştırıyor. Neyse bir tur daha deneyelim şansımızı. Artık son basışımız olacak bu ihtimal. Çünkü paranın hepsini yedi. Bu sefer gerçekten geçerse güzel olur. Şöyle basıyorum. Bastım. Geçti. Gayet güzel oldu. Gece gece yani çok da ses çıkaramıyorum ama gayet iyi oldu benim için. Şimdi buna cevher ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi cevherlerinden, sadece cevherlerinden yüz yirmi bonusları geliyor. Canavar Patron Metin. Ayrıca kendi özelliği de iki yüz elli veriyor. Gayet güzel bir item. Kemerinizi elinizden geldiği kadarıyla hızlı bir şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi ben hiç biyolog yapmadım bu hesapta. Onun için gidip biraz biyolog yapacağım. Elimde de bayağı malzemesi toplandı. Sonra biyoloğumuz Zelko dalında kaldı. Aslında bitirsek iyiydi. Bunların da verdiği bonusları güzel bosslara karşı ama bitiremedim. Malzeme bitti elimde. Daha sonra bitiririz hep beraber. Ben video dışında kütüphane zindanına kadar kestim. Elimde oyunun başlangıçta verdiği bıçak var. Ona göre değerlendirin. Rağmen gayet güzel hasar atıyorum. Zaten tüm bossları kesiyordum. Şimdi çok rahat kesiyorum. Güncellemeyle gelecek bosslar artık ne olursa onları da keseceğimizi düşünüyorum. Daha da zaten damage'imizi arttıracak hamleler yapacağım. Gördüğünüz gibi bunu on sekiz milyar atıyorum. Çok rahat bir şekilde kesiyorum. En son ben burada farmladım. otuz milyar falan atıyordum. otuz küsür atıyordu. Şu an bakalım hasarımız kaç oldu. Video başında zaten on beş milyar atıyorduk. Şöyle baktığımız zaman hasarımız elli beş milyar oldu. Gayet güzel bir hasar artışı oldu. Gördüğünüz küpe, bilezik ve kolyeyi permaladıktan sonra dönüştürmeyi düşünüyorum. Yani istesem dönüştürürdüm ama permalamayı bekliyorum. Kristali permalar ucuz, diğerleri pahalı olacak bildiğiniz gibi. Bunu üstü attığınızda da o permalar kalıyor. Bugünlük de video bu kadar olsun. Ben videoyu editleyip yarına yetiştirmeye çalışayım. Karşılığı olarak kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.